Ramazana özel ve doğru çalışma koşulları nedir? Çalışamam dediğiniz için çalışamıyorsunuz. Aslında her şeye uyum sağlayabiliyoruz. Niye kendini kandırsın ki insan? İftarda yemeğimi yiyince oh Ramazan'ın bana olumsuz. Kimisi hocam yok ben oruç tutmadığım zaman gece uyumayacağım, devam edebilirsin, sıkıntı yok. Ya hocam ders çalışacağım ama bir türlü kendimi veremiyorum. Ortamda bir sürü sıkıntılarım var. Eve gidip çalışsam iyi olur diyorum. Evde olmuyor, kütüphanede olmuyor, okul olmuyor. Arkadaş ortamında beraber çalışalım diyorum, o da olmuyor. Kendi odama çekileyim diyorum, bazen iyi oluyor, bazen olmuyor. Buna benzer sorular çok geliyor arkadaşlar bana. İnsanların tabii ki hani nerede çalışalım, nasıl bir ortamda çalışalım, ders çalışma ortamını nasıl ayarlayalım, bunlarla ilgili ideal ölçüler var mıdır gibi sorular çok fazla geliyor. Şimdi ders çalışmayla ilgili dışsal koşullardan bahsedeceğim sizlere. Hangi koşulları nasıl ayarlarsanız sizler için daha iyi olur, daha iyi çalışabilirsiniz, kendinizi daha iyi motive edebilirsiniz ve doğru çalışma koşulları nedir? Bu videoda sizlere bunlardan bahsedeceğim. Evet, doğru çalışma koşulları dediğimiz zaman bir defa kişiden kişiye değişeceğini tahmin edebilirsiniz. Kimisi kütüphaneye gider, bir yumulur derse on iki saat, on beş saat kalkmayan öğrenciler biliyorum. Kimisi odasına çekilir, odasında aynı şeyi başarabilir. Kimisi de arkadaş ortamıyla küçük bir grup oluşturur. Bazen dershane ortamında böyle yerler var, bireysel olarak çalışılacak yerler var. O dershanenin hazırladığı ortamlarda güzel çalışan öğrenciler var. Kimisi de değişkenlik sever, sürekli farklılıklar sever ve o farklılıklar içerisinde çalışma ortamında kendini daha başarılı bulur. Peki hocam hani belli standartlar var mı? Bizim bireysel özelliklerimiz farklı olabilir ama yine de bilinmesi gereken aşağı yukarı herkes için geçerli olan bazı durumlar var mı? Bir defa herkes için hani bireysel olarak farklı olsa da ortak özellikler kesinlikle var. Hani gece çalıştım, sabah çalıştım, kütüphanede çalıştım, okulda çalıştım, hangisi verimli derseniz genelden önce özele geçelim. Öncelikle siz özel olarak kendinizi keşfedeceksiniz. Hocam ben gececiyim, gece çalışmayı severim. Hocam ben gündüzcüyüm, gündüz çalışmayı severim. Hocam ben yalnız çalışmayı seviyorum. Arkadaşlarla motive oluyorum, kütüphanede motive oluyorum. Genel bir doğrunuz olsun öncelikle. Yani öncelikle bir kendinizi keşfetmiş olmanız lazım. Sınavın bu aylarına geldiğimizde zaten kendinizi keşfetmiş olduğunuzu varsayıyorum. Hocam ben biraz okula gidiyorum. Okuldan çıkınca kütüphane, kütüphaneden eve geliyorum, şöyle yapıyorum. Arada dinleniyorum, arada bazen küçük spor atıyorum. Arkadaşlarla küçük vakitler geçiriyorum. Bu şekilde verimli olduğunu düşünüyorum. Şimdi burada kritik nokta şu. Kendi doğrunuzu belirlerken kendinizi kandırmamanız çok önemli ve değerli bir şey. Hocam niye kendini kandırsın ki insan ya? Ve niye kendimi kandırayım diye düşünüyor olabilirsiniz. İnsanın kendini kandırmasının değişik nedenleri vardır. Mesela iyi hissetmek için kandırırız. Dersiniz ki ya hocam ben eve gidince çalışırım. Aslında evde iyi çalışıyorum dersiniz ama kendinizle çok verimli olmadığınıza dair yüzleşmeyi bazen yapamayabiliyoruz. O zaman ne yapacağız peki? Hocam gerçekten nasıl yüzleşiriz? Kendimizle nasıl yüzleşeceğiz de kendimize doğruyu bulacağız? Test edeceksiniz kendinizi ve bakacaksınız. Nerede, hangi koşullarda daha iyi çalışıyorum? Nerede koşullar daha kötü oluyor ve çalışamıyorum? Hocam arkadaşlarla iyi çalışıyoruz. Güzel. Bak bakalım kaç soru çözmüşsün? Ne kadar dakika ders çalışmışsın? Hocam evde güzel çalışıyorum. Tamam, bir bak bakalım gerçekten objektif verilerle ne kadar çalışmışsın ve kaç soru çözmüşsün? Objektif olursan, objektif verilerle hareket edersen Kendini kandırma ihtimalin azalır. Bir de dönemsel olarak değişkenliklerine bak lütfen. Hocam ben bir hafta kütüphaneye gittim ama artık bıktım, biraz evde çalışıyorum. Olabilir. Bazen işte okuldan bıktım artık diyenler olabilir. Özel dersten yoruldum, özel dersler verimli olmuyor diyenler olabilir. Bunların bir kısmı gerçek olabilir. Bakın gerçek de olabilir. Özel dersinizi belki bitirmeniz gerekebilir. Ona da cesaret edip ailenize söylemiyor olabilirsiniz. Gerçekten özel dersiniz verimsizse, işe yaramıyorsa belki bitirmenizde de faydalı olabilir. Bazen emin de olamıyorsunuz. Hocam faydalı mı değil mi emin olamıyorum. Hocalar diyor ki alman lazım. Annem diyor ki bak özel ders aldırıyoruz sana, iyi alman lazım diyor. Ben de hayır diyemiyorum. Gerçekten verimli olup olmadığını nereden anlayacağım hocam? Arkadaşlar çok basit yöntemler var. Bir konuyu siz ne kadar zamanda öğreniyorsunuz? X konusunu hocam ben normalde kendi çalıştığımda X konusunu şu kadar zamanda oturtturdum. Çok güzel. Özel ders hocanla ne kadar zamanda oturtturabiliyorsun? Hocam aynı zamanda. Demek ki özel ders hocası da gelse senin için çok şey değişmiyor. Burada hocam öyle bir ölçüyü alamıyorum. O zaman ölçüyü nereden belirleyebilirim? Özel ders hocası geldiğinde kendini verebiliyorsan, merakla dinliyorsan, verdiği ödevleri yapıyorsan, ödevlerle ilgili sorularını çıkarıp hocaya özel dersinde soruyorsan özel dersin verimli demektir. Ama öbür türlü geliyor, anlatıyor, gidiyor. Geliyor, anlatıyor, gidiyorsa muhtemelen verimli bir özel ders döngün yok demektir. İşte öncelikle özel olarak sen kendini tanımlayacaksın. Diyeceksin ki benim için neler verimli oluyor? Verimli olan şeylere sen kendin karar veremiyorsan hani bir koçun olur, sana mentörlük yapan bir hocan olur, danışman bir hocan olur, bir rehber öğretmen olur. Onlardan yardım alabilirsin bu konularda. Onlar sana yol göstersinler ve senin kendini keşfetmene yardımcı olsunlar. Evet, böylelikle kendinizi keşfettiğiniz gibi genel doğrulara da gelelim. Genel doğrularımız neler bu konuda? Genel doğrularımız da şunlar değerli arkadaşlar. İnsanlar rutine binen işlerden en sonunda sıkılırlar. Neyi yaparsanız yapın, sürekli aynı şeyi yapıyorsanız en sonunda sıkılma başlar. Bir tane doğrumuz bu. Bunu bir tarafa koyalım. Diğer tarafta başka bir doğrumuz daha var. Fazla değişkenlik dikkat dağıtıcıdır. Bunu da diğer tarafa koyalım. Yani bir tarafta çok fazla değişkenliği de önermiyoruz. Bir tarafta sürekli rutin olan şeyi de önermiyoruz. Aslında orta yolları bulmak daha güzel. Hocam ben kendime göre bir düzen kurdum. Şu anda kütüphane ağırlıklı gidiyorum. Onun yanında da şunları şunları yapıyorum. Bunları bunları yapıyorum. Tamam, güzel. Hocam ben ev ağırlıklı bir program yaptım. Evde yapıyorum programımı. Onun yanında biraz şunu yapıyorum, biraz bunu yapıyorum. Tamam, bak bu da güzel. Kendine göre bir rutin oluşturmuşsun ama değişkenlikler var içerisinde ve bu değişkenliklerin sana iyi geldiğinin farkındasın. İşte bak çok güzel bir yöntem bulmuşsun kendine. Devam edebilirsin, sıkıntı yok. Ama o rutinin gerçekten işe yarıyor olduğundan emin olman lazım. Emin olmanın yolu da gerçekten o objektif verilerle kendine bu soruları sormandan geçiyor. Yani hocam ben sıkılmamak için bir gün kütüphaneye gidiyorum, bir gün okula gidiyorum, bir gün dershaneye gidiyorum, bir gün evde çalışıyorum. Bakın fazla değişkenlik dikkat dağıtıcıdır dedim. Bu kadar fazla değişkenlik olmasın. Daha ağırlıklı kütüphane dönemi, ağırlıklı ev dönemi, ağırlıklı şu dönem, ağırlıklı bu dönem olabilir. Ama çok fazla değişkenlik de istemiyoruz. Değişkenlik deyince önemli bir değişim dönemi de geldi şu anda. Bununla ilgili çok fazla soru geliyor. Onun için bunu da cevaplayayım arkadaşlar. Özellikle Ramazan dönemi bazı öğrencilerin bazı değişkenleri devreye katmak zorunda kaldığı bir dönem oluyor. Mesela kimisi oruç tutmamayı tercih ediyor. Diyor ki benim oruç tuttuğum zaman ders çalışamıyorum. Kimisi hocam yok ben oruç tutmadığım zaman manevi olarak kötü, kendimi kötü hissederim. Bundan dolayı ben orucumu tutacağım. Ama ne yapmam lazım?
Nasıl bir düzen oturtturmam lazım ki Ramazan'ın bana olumsuz etkilememesi lazım. Yine aslında benzer bir durum var. Ramazan'a özel bir ayarlama yapmanız gerekiyor. Yani siz eğer oruç tutmak istiyorsanız o zaman buna bir rutin oluşturmanız gerekiyor. Nasıl bir şey? Ramazan'a özel bir rutin oluşturacaksınız. Mesela hocam ben iftarda yemeğimi yiyince oh karnım doyuyor, kendimi iyi hissediyorum, gece sahura kadar çalışıyorum diyen bazı öğrenci grupları olabiliyor. Bazıları yok hocam bana ağırlık çöküyor iftardan sonra ben o zaman çalışamıyorum diyenler olabiliyor. Veya işte ben hocam iftardan sonra çalışmıyorum ama gece sahurdan sonra yatmıyorum ve sahurdan sonraki saatlerimi değerlendirip sabah dört, beş, altı, yedi, sekiz, on ikiye kadar çok iyi çalışıyorum. on ikiden sonra zaten bir kütüphaneye gidiyorum açılmak için. Kütüphanede dört beş saatimi geçirebiliyorum. Ondan sonra da akşamüstü gelince zaten iftara kadar olan vaktimi dinlenerek geçiriyorum. Ondan sonra iftardan sonra da şunu yapıyorum, bunu yapıyorum. Peki buradaki hocam doğru var mı? Herhangi bir doğru var mı? Aslında hiçbir doğru yok. Çünkü kendi rutininiz önemli burada. Tek bildiğimiz şey, evet çoğu insan çok fazla aç kaldığında özellikle akşamüstü vakitlerinde, e, iftara yaklaşan vakitlerde çok verimli olmayabiliyor. Ama bu da kesin bir doğru değil. Vücudunuzun öyle sürekli bir glikoza, hali hazırda bir glikoza aşırı bir ihtiyacı yok aslında. Yani hocam benim kafam basmıyor ben açken. Bu biraz bahane de olabilir. Evet, birazcık performansınızın düşeceği varsayılabilir. Böyle bir şey doğrudur. Ama ben asla çalışamam derseniz böyle bir şey yok. Çalışabilirsiniz. Çalışamam dediğiniz için çalışamıyorsunuz. Bunu sakın unutmayın. Çalışırım derseniz, yaparım derseniz vücut ona adapte oluyor. Merak etmeyin, karaciğerimiz onun için çalışıyor. Gerekli enerji kaynaklarını vücudunuzdan elde edebiliyor. Bununla ilgili bir problem yaşamazsınız arkadaşlar. Rutin oluşturmada problemi olan arkadaşlarımız varsa bunu özellikle belirtmek istedim. Hani uyku düzenim bozulursa ne olur hocam diye soruyorlar. Bozulabilir. Hani bozulabilir derken burada da bir rutin oluşturmanız lazım. Ramazana girerken bir karar vermeniz gerekiyor. Ramazanla ilgili bir kararınızın olması gerekiyor. Hocam ben gece uyumayacağım, sabah uyuyacağım, akşam uyuyacağım, şu saatte yatacağım, bu saatte kalkacağım dediğiniz her ne ise onu bir ay boyunca öyle yapmaya niyet ederseniz iki üç günde zaten vücut yeni rutine uyum sağlar. Bunu uyum sağladıktan sonra bir ay boyunca rahat edersiniz. Sonra bayram gelir. Bayramda mutlaka bir karmaşa oluyor zaten. iki üç günde de tekrar eski düzeninize alıştırırsınız kendinizi. Bu problem de bu şekilde çözülmüş olur. Aslında bu ders çalışma ile ilgili ortam, dış koşullar, hani rutinler, işte Ramazan geldiği için onunla ilgili açıklamalar yaptım ya, hani aslında her şeye uyum sağlayabiliyoruz. Vücudumuzun mekanizması her şeye uyum sağlamak üzerine, sakın bunu kaçırmayın. Her şeye uyum sağlayabiliriz. Yeter ki doğru rutini yakalayalım, kendimizi kandırmadan hareket edelim, kendimizle ilgili doğruları bulalım ve bu doğruları bulma konusunda çevremizden gerekirse yardım alalım değerli arkadaşlar. Böyle yaptığınızda merak etmeyin, dış koşullar sizi olumsuz etkilemeyecektir. Önemli olan değerli arkadaşlar, bütün koşullara uyum sağlamayı öğrenelim.